Hoş bulduk.
Evet, Bükreş'ten herkese merhabalar.
Açılışı Çeşmeci Parkı'ndan yapmak istedik. Merkezde oldukça güzel bir park. Şehrin gürültüsünden bir anda kopabiliyorsunuz.
Kuş seslerini siz de duyuyorsunuzdur muhtemelen. Gerçekten çok güzel. Bunları biz eklemedik. <laughs> Hepsi gerçek kuş sesi. Kuşlar neden tercih ediyor bilmiyorum ama benim bir tezim var bu konuda. Fornetti var her yerde çünkü.
Fornetti'yi tercih ediyor olabilirler.
<laughs> Fornetti, Luca, Matei bir sürü böyle megapan şey var. Ama full yani aynen pastane üzerine e, kurulmuş Romanya.
Pastane tarzı. Dilerseniz parkta böyle keyifli bir kahvaltı yapabilirsiniz.
Kocaman yumoş bir şey aldık. Bu gogoşi. Çok tatlış.
Pofidik gogoşu. Ve ilginç bir şey, mantarlı.
Mantar şekilli şukullu.
İçinde mantar var.
Evet, Bükreş'in en eski parklarından birisi olan Çişmiyu Parkı, yani Çeşmeci Parkı. Çok eskilerde bir bataklıkmış ama şu anda çok güzel restore edilmiş. Artık ne yapılmış bilmiyorum ama <laughs> ıslah edilmiş, çok güzel olmuş.
Islah edilmiş.
Ee, zaten Bükreş'in çok güzel parkları var. En güzeli diyebilir miyiz? Diyebiliriz sanki.
Deriz ya. Hı.
Evet. Çeşmeci Parkı bu yolun aşağısında kaldı. Bu arada bugün aşırı bir sıcak var.
Dehşet sıcak. Acayip bir kuru sıcak var.
Yani gün seçimi çok kötü diyeceğim ama önceki bir hafta full yağışlı olduğu için aynen çekemedik hiç.
Daha da kötüydü.
Maalesef böyle denk geldi. Ve şimdi üniversiteler meydanındayız. Sağ tarafımda Bükreş Üniversitesi var ve en prestijli okul olarak geçiyor. Fen Edebiyat Fakültesi bulunuyor içerisinde. Sol tarafta da heykeller var sırasıyla. Çok güzel bir meydan burası. Bu üniversite meydanı en gözü görülesi yerlerden bir tanesi. Evet, bu meydanda yapılacak en güzel şey nedir Kutay Bey?
Şurada belki burger yiyebilirsiniz. Onu bilemem ama şurada bir kahve içmek. Şurada bir Starbucks var.
Evet. Yani Starbucks'a gelin diyoruz.
Tam meydanın köşesinde.
Hani turist <laughs> şeyi falan filan. Hani Starbucks çok saçma geliyor olabilir ama
Ya yerel kahvecileri de var. Van Gogh çok güzel ama yani buranın konumu şahane.
konumu çok güzel gerçekten. Şimdi Starbucks'a gidiyoruz.
Üniversite meydanında Starbucks'ta oturduk. Moka aldık.
Evet, mokalarımız burada.
Küçük boy.
Türkiye'dekiler daha yoğun, daha güzel ama.
Evet, kıyaslarsak tadını Türkiye'dekiler damak zevkimize uygun, daha güzel, daha yoğun.
Hı.
Buradakiler biraz daha su katılmış gibi mi oluyor?
Aynen.
Gur- kahve gurmesi diye şey.
Seyreltilmiş gibi, evet. İlk zamanlar daha şeydi, biraz alıştık şimdi sanki.
Böyle
Güzel gelmeye başladı ama bakalım.
sanki. Ya yine eve gidince Türk kahvesi içiyoruz bak.
<laughs> Dozumuzu alıyoruz.
<laughs> Fiyatlar
Heh, aynen onu söyleyecektim ben de.
on beş lei, otuz lira.
Aynen. Bir küçük boy. Yani ikisi yirmi dokuz seksen tuttu. Yani bu şekilde.
Pahalı Türkiye'ye göre.
Yani tabii ki iki katı olmuş.
Yani maalesef.
Üzücü. Evet, şimdi Old Town'a doğru ilerliyoruz.
Romanca adıyla Centru Vechi. Veki mi yoksa?
<laughs> Bilmiyorum.
C H K diye mi okuyorlar?
Belki de olabilir.
Veki. Çok kötü ama Vechi daha havalı.
Evet, Vietnam çorbası yirmi üç leymiş.
yedi yüz gram ama. Bükreş Old Town'dayız. Centru Vechi Romanca adıyla ve bu cadde Lipscani Caddesi. Bükreş'in en ünlü caddesi olarak bilinen bir cadde. Gördüğünüz gibi çok güzel binalar var. Şurada da güzel bir tablo var. Ee, bu merkez Fransız mimarisinden çok fazla esinlenmiş bir merkez. Bu sebeptendir ki Bükreş Doğu'nun Paris'i olarak anılıyor.
Evet, gitmeden birkaç hediyelik daha aldık.
Ama o kadar şanssızız ki Euro iki bin yirmiye denk geldik ve biraz pahalılaşmış.
Evet. Çok daha uygundu ya. Çok üzüldük buna. Biz de nasıl olsa buradayız, sonunda alırız diye düşündük. Hani arkadaşlarımıza falan hediye alacaktık. Onları biraz sona bıraktık. Bu kötü oldu bizim için.
Ya yine eve bayağı hediye almıştık ama bu arkadaş olayı kötü oldu.
Aynen. <laughs> Evet. Ay, şurada kilise güzel gözüküyor ve önümüzde de Hanul Manuk var. Biraz da orayı çekelim. Burası ünlü bir restoran. Çok havalı gözüküyor. Han işte ya. Bildiğin han yani.
Hı.
Yani şuradaki şeyler bile Osmanlı'ya çok benzemiyor şu.
Bura biraz evet Osmanlı Meydanı gibi.
Stavropolis Manastırı'ndayız.
Çok güzel sütunları, işlemeleri.
Aynen öyle. Ama çok bakılmamış sanki.
Evet, biraz toparlamaları lazım.
Canlı değil renkler. Aynen. Ama korunmuş.
Tavanı göstersene.
Evet, çok iyi ya. Şu an muhtemelen çok iyi çıkmıyor ama şöyle bir açıdan deneyelim. Hepsini işlemişler bütün duvarları.
Bükreş'te bir anda farklı bir ortama girmek çok mümkün. O kadar karışık bir ülke ve şehir ki. Dışarıda Fransa'daydık, şu an Bizans'tayız.
Evet, Karol Parkı'ndayız. Arkamızda da Ulus Kahramanları anıtı var. Bu depremde zarar gören mimari sonrasında komünist dönemde komünist tarzıyla biraz daha farklı bir şekilde şekillenmiş. Ve önünde de sönmeyen ateş var. Bu sıkça Romenlerin kullandığı bir item. E, Cluj dahil olmak üzere birçok yerde bunu gördük. Bu manzara çok güzel. Sizi baş başa bırakalım.
Karbo gazozu diye geçiyor burada. Gazlı su aslında. dört lira. Yarım litre.
Borsayı tavsiye ederim, daha iyi.
Borsek daha iyi, evet.
Bu çok gazlı.
Akşam yemeği için Dristor Kebap'a geldik.
Dristor Kebap, Türk işletmecilerin işlettiği Bükreş'teki bir dönerci ve buranın en iyisi. Buranın en ünlü dönercisi. Sırf Türkler bazında değil, genelde yani en iyi fast food.
Evet. Gerçekten bayağı ünlü bir yer.
Bu sebeple de biraz pahalı.
Ve yanında hep exchange ofisi oluyor. İlginç bir şekilde. Döviz oluyor.
Evet. Ve buralarda Türk lirası da bozdurabiliyorsunuz.
<laughs>
Olur da euro ile gelemediniz, Türk lirasını rahatlıkla bozdurabiliyorsunuz.
Aynen.
Bu da bir ek bilgi oldu.
Veda etmek istedik aslında. Değil mi?
Evet, bizim için de veda şeyi oldu. Dolu bir yiyecek geliyor. Ve yanında ayranlar hediye geldi bu sefer.
<laughs> Güzel oldu.
Güzel. Biz her zaman gelmiyoruz. Hatta üç kere gelmiş bulunduk. Üçüncü bu.
Aynen, üçüncü oldu. Ne kadar verdik? Onu da söyleyelim.
Ne kadar verdik? otuz dokuz lei verdik toplam.
Bir tombik döner, bir de Lipi'den almış olduk. İkisi de tavuk bu arada.
İkisi de tavuk döner. Evet.
Evet, Piața Unirii'deyiz.
Piața Unirii ve Parlamento binasını görüyorsunuz. Çok gürültü var çünkü burası tüm ana arterlerin birleştiği nokta. Komünist dönemde Çavuşesku tarafından düzenlenmiş tüm bu alan ve Parlamento Sarayı oldukça büyük. Her taraftan görebiliyorsunuz. Bükreş'in en meşhur yeri ama tek meşhur yeri değil, çok daha fazlası var. Biz oraya gece gideceğiz. İçine daha önce girdik. Pandemi sebebiyle saçma bir şekilde on kişilik grupları kabul ediyorlar. Ama önceden bireysel de giriş yapabiliyordunuz. Pandemi bitince de yapabilirsiniz. İçi çok güzel.
Metroya doğru ilerliyoruz.
Old Town'dan çıkarken fark ediyoruz ki hiçbir yer yok ki Türk lokantası ile Türk restoranı ile karşılaşmayalım. Bu konuda çok iyiyiz.
Tabii ki. Mutfağımız çok iyi.
iki üç tane yer gördük ve şimdi çıkışta da Emre Baklava'ya gidiyoruz.
Gerçekten. İşte burası da kotonların, marketlerin, servislerin olduğu bölge. Çok gezdik, çok yorulduk.
Yoğun bir program yapmışız ya.
Evet.
Bir de biz öğlenden başladık, kahvaltı dedik ama altı saatte gezdik hepsini.
Doğru. Aynen, okullara uğramamız gerekiyordu. Bayağı yoğun oldu onun için.
Evet.
Ama bitmedi. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz.
Bir veda partisi yapacağız. Küçük çaplı.
Evet, biraz öyle. Park Lake'e gidiyoruz, A V M.
Burası gezi rotasına konulacak bir yer mi? Yani biraz uzak.